Tuğba Ekin bizi bekliyor. Ahlatcı Yatırım Araştırma Uzmanı. Hemen kendisine merhaba deyip sohbetimize başlayalım. Tuğba, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Bora, nasılsın?
Teşekkür ederim, seni sormalı.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi bugün tabii çok uzunca bir zamandan beri de aslında günlerden beri devam eden bir roller coaster vari bir havayla beraber bir aşağı bir yukarı resmen başımız dönmeye de devam ediyor ki işte bu gidişatında gayet doğal olduğu yorumları da yapılıyordu yine uzmanlar tarafından. Bugünkü tabloya baktığımız zaman olumlu bir hava vardı. Başlangıçta da yine olumlu bir hava esti ancak ardından gelen özellikle de öğleden sonra yoğunlaşan kayıplar ve satışlarla beraber de tabii ekside bir kapanış gerçekleşti. Günün öyküsü nasıl gelişti? Neden bu tabii fiyatlamaları yaşadık?
Aslında Borsa İstanbul'u anlamak için günlük değil, şöyle geriye dönüp bir haftalık 10 günlük tablolara bakmak gerekiyor. Geçen haftaya kadar artı bir fiyatlamayla gidiyorduk fakat 8350 üzerinde yeterli hacim ve alım tepkilerinin gelmemesi yatırımcıları kar realizasyonuna götürdü. Daha sonrasında bir düşüş hareketi izledik Perşembe gününe kadar. Perşembe gününe baktığımızda kapanışta artık tepki alımlarının gelmesini beklediğimiz seviyelerde olduğunu görüyoruz. Aslında Cuma günü sabah birçok aracı kurum ve banka piyasanın pozitif açmasını ve pozitif tepkilerle ilerlemesini bekliyordu ama seansın hemen öncesinde Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın varyant açıklaması tabii havacılık sektöründe satışları beraberinde getirdi. Havacılık sektörü BIST 100 içerisinde ağırlıklı hisselerin bulunduğu bir sektör. Bankacılıkta yapılan düzenlemelerde bankacılık tam kendini toparlayamamışken üzerine havacılıkta da satışın gelmesi tabii ki endekste bir düzeltme hareketinin devamını getirdi Cuma günde ve pazartesi de bu devam etti. Ama dün gelen pozitif açıklamalar, Sayın Mehmet Şimşek'in dış finansmana erişimdeki problemlerin aşıldığını söylemesi piyasaya pozitif yansıdı. Ardından dün tekrar Fahrettin Koca'nın sağlıkla ilgili varyantla ilgili endişe edilecek bir şey olmadığını söylemesi. Burada havacılık sektöründeki artı fiyatlamayla beraber ve endekste de %9'luk bir düşüşün ardından %10, %9 takip edilirken hem teknik anlamda desteklendi hem de haber akışıyla desteklendi ve pozitif bir hava esmeye başladı. Dün tepki alımları gördük. Bugün de aslında pozitif bir havayla başladık. Pozitif bir Borsa İstanbul gördük ta ki öğleden sonraya kadar. Ama dönüp baktığımızda aslında düşüş için hiçbir sebep yok. Biraz bu realizasyonların devamı gelir mi, %10'un altına gider mi endeks diyen yatırımcıların kar satışları olduğunu söylemek mümkün. Biraz da aslında beklenilen hacmin gelmemesinden kaynaklı bu yükseliş desteklenmiyor diye yorumlanması ve buradaki tekrar kar realizasyonlarının tetiklendiğini söylemek mümkün.
Peki bankacılık demişken tabii o noktaya da bir tekrar bakmak lazım. Özellikle de yarınki Merkez Bankası kararından önce bankacılıkta bugün önemli kazanımlar da söz konusuydu ki bir önceki Merkez Bankası kararına baktığımız zaman orada da bir yine hızlı volatil de bir ortam söz konusuydu ve benzer bir deneyimi hatırlarsak eğer yarın nasıl bir tablo ortaya çıkabilir ve özellikle de bugünkü hareketliliği neye bağlamak lazım?
Tabii bankacılıkta dün ve bugün pozitif fiyatlamaları gördük. Geçen haftaki gibi bir negatif esinti yok. Ama tabii düzenlemeler geliyor. Enflasyonla mücadele ederken bu düzenlemeler içerisinde de bankaların karlılıklarındaki düşüş konuşuluyor. Kur korumalı mevduatlarla ilgili zorunlu karşılık oranlarında bir artış oldu. 6 aya kadar olan zorunlu karşılıklar %15'ten %25'e çekildi. Aslında ben bunu çok negatif yorumlamıyorum. Çünkü diğer yandan bunun devamı var. Bir yıla kadar ve bir yılın ilavesindeki KKM hesaplarında da %15'ten 5'e düşürüldü zorunlu karşılıklar. Yani 6 aya kadar arttırılıyor ama 6 aydan sonra da bir yandan düşürülüyor. Bankacılık düşünüldüğü kadar üzerine çok yüklenilen bir alan değil şu anda. Kredilerde evet seçici kredi yapılmasını istiyor yönetim ama diğer yandan da ihracatçılar için teşvikler ardı ardına geliyor. Yani bir taraftan aslında dövülüyoruz ama bir taraftan da övülüyoruz bankacılıkta. Teknik baktığımızda da çarpanların hala çok iyi olduğunu, defter değerine çok yakın piyasa değerlerinin olduğunu, çok iyi FK oranlarının olduğunu görüyoruz. Ben 2024'ün sonunda bankacılık sektöründeki hisselerin, bankacılık hisse senetlerinin en iyi getiri getiren hisseler arasında yer alacağını düşünüyorum. Yabancı takas oranına baktığımızda da bankalara çok ciddi bir giriş var. Dolayısıyla burada aslında çok uzun sürede bankaların düşmesini beklemek makul bir beklenti değil. Ama tabii ki önümüzdeki ilk 6 ayda yatırımcıların biraz daha temkinli ilerlemesi, belki daha az karlar realize edebileceklerini düşünerek yavaş yavaş alımlar yapması normal. Ama genel orta uzun vade için konuşursak bankacılığın da pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Yarınki kararın da pozitif etki etmesini bekleyebiliriz. Çünkü bir önceki kararda sürpriz oldu. 750 baz puan ve bankalara pozitif yansıdı. Çok iyi fiyatlar gördük. Aynı şekilde yarın da bir faiz artışının beklentileri karşılarsa bankalara pozitif fiyatlamasını görmek sürpriz olmayacaktır.
Peki bir yandan da tabii hacimlere de bakmakta büyük bir fayda var. Yani yükselişte de o hacimleri yoğun olarak değerlendirmek, tabii düşüşlerde de yoğun olarak değerlendirmek gerekiyor. Bugün nasıldı? Özellikle de öğleden önce tabii yükselişle beraber yaşadığımız hacme baktığımızda nasıl bir tablo vardı? Aynı şekilde yine akşam kapanıştaki ulaştığımız nokta acaba neye işaret ediyordu?
Yaz döneminde hacimlerin 200 milyarın üzerine çıktığını gördük. Tabii yükselen bir trend, risk iştahının yüksek olmasıyla beraber hacimler de arttı. Hem yükselen fiyat hem yükselen hacim, herkes daha güvende hissediyordu. Fakat bir yerde artık hacimlerin desteklenmiyor olması yorulma emareleri olarak yorumlandı. Ve geçen hafta 150 milyar etrafında bir hacim görürken bu hafta artık 150 milyarın da altında, 100 ila 150 milyar altında, 100 milyara daha yakın hacimlerde konumlandığımızı görüyoruz. Şimdi burada eğer piyasa düşmeye devam eder ve şöyle bir şey görürsek, yani hacimlerde de bir düşüş olursa deriz ki evet, yatırımcılar burada temkinli olarak bekliyor. Ama bir panik satışı havası da yok. Dolayısıyla bu düzeltme sınırlı kalacaktır. %10, bilemediniz işte 22 günlük basit ortalama etrafında 7400'ler, hadi en kötü senaryo 7100'leri belki konuşuyor oluruz ama çok da sanmıyorum oralara düşeceğini. Çünkü önümüzdeki ay 3. çeyrek bilançoları var. Onların fiyatlamaları başlayacak bir hafta 10 güne kadar. Dolayısıyla eğer hacimde böyle bir düşüklük devam ederse düşüşü çok desteklemeyeceğini yorumlamak mümkün olur. Ama biz fiyatlarda artışı görürsek önümüzdeki günlerde, yarın olabilir, haftaya olabilir, 8000 üzerine yeniden çıkma ve tutunma, beraberinde hacim artışı görürsek o zaman da şunu çok net söyleyebiliriz. Artık bu düzeltme hareketi bitti. Yeniden yükselen trende devam ediyoruz. 8000'leri, 8500'leri konuşmak mümkün deriz.
Peki şimdi tabii yarın da o kritik karar dolayısıyla yine gözler kulaklar gelecek olan veri akışlarında olacak. Gelecek olan tonlamalar, faiz kararının yine hangi yönde olacağı ya da piyasada hakim olan beklenti işte 500 puan civarında olması yönünde. Ancak beklentilerin altında ya da üstünde gelmesi durumunda nasıl bir senaryo ortaya çıkabilir? Tabii piyasa buna nasıl bir tepki verebilir? Neler konuşuluyor şu an piyasada?
Kademeli bir artış beklentisiyle geçen ay hiç kimse aslında 750 baz puan beklemiyordu. Biraz daha aşağılarda 250 baz puanları konuşuyorduk, 300 baz puanları konuşuyorduk ama 750 baz puan tabii iyi de karşılandı hem piyasa tarafından hem döviz kuruna baktığımızda dolarda %7 bir o gün içerisinde düşme gördük. Tekrar tabii sonrasında toparladı yavaşça ama günlük bazda aslında çok ciddi bir hareket yaratabildiğini 750 baz puanın gördük. Dolayısıyla şimdi artık bu ay Fed'in de pas geçmesi bekleniyorken 500 baz puanı konuşuyoruz. Tabii altında gelebilir, üstünde gelebilir. Onu yarın göreceğiz. Ama çok fazla öyle 150, 200, 250 artık oralar şu anda konuşulmuyor.
500 baz puan etrafında bir faiz gelirse tekrar kurda bir oynama olabilir. Dolarda kısmen bir düşüş görebiliriz dolar kurunda. Borsa İstanbul'da çok negatif bir yansıma olacağını zannetmiyorum. Çünkü faiz zaten artışı bekleniyor ama 300 baz puan ve üzerinde 300-500 arasında ve 500'ün üzerinde bir faiz artışı kur riskini bertaraf ettiği için borsaya da pozitif yansıyacaktır. Yarın bütün yatırımcıların ben de ekran başında olacağını ve takip edeceğini düşünüyorum. Faiz kararını heyecanla bekliyoruz.
Peki bir yandan da tabii petrol cephesinden gelen haberler de büyük bir önem taşıyordu. Onunla beraber de özellikle Brent'teki o yukarı yönlü hareketlilikle beraber yine arkadaşlarım ekrana getirdi 94.57 seviyesinde an itibarıyla. Şimdi enerji maliyetleri de yükselmeye devam ediyor ne yazık ki küresel çapta. İşte bunun tabii özellikle sanayi cephesine yansıması nasıl olabilir? Bir yandan da tabii bunu da şu yüzden soruyorum. Önümüzdeki 9 aylıklar ve tabii yıl sonunda da gelecek olan o yıllık bilançolarla beraber acaba nasıl bir tablo ortaya çıkar ki yoğun olarak ihracata yönelmiş olan tabii Türkiye endüstrisi bundan nasıl acaba etkilenebilir?
Bu öyle bir soru ki hani böyle oturup açık oturum yapsak herhalde en az 2-3 saat konuşmamız gerekir. Çünkü petrol hem bir ham madde üretim tarafına direkt maliyet yaratıyor. Hem diğer yandan diğer fiyatlamalar, doğalgaz, petrol, bunlar işte enerji, elektrik maliyetleri, bunlar sanayide, üretimde direkt değişkenler ve belirlenemeyen, sabit tutulamayan bağımsız değişkenler. Yani firma bunu kontrol altında tutma şansı yok. Dolayısıyla burada devamlı bir risk unsuru barındırıyor. Enerji maliyetleri Mayıs'tan beri yükseliyor. Petrol Mayıs'tan beri ciddi anlamda yükseliyor. Tabii burada arz kısıntıları da etkili. Doğalgaz tarafında aynı şekilde geçen sene 10 dolarları konuşuyorken hızlı bir düşüşün ardından bir süredir doğalgazda da artış görüyoruz. Tabii bu maliyetleri yükseltecek. Bu maliyetleri satış rakamlarına yansıtabilen firmalar avantajlı olacak. Burada petrolü doğalgaza bağlı kalamayan, işte elektrik enerjisini ya da üretimdeki bazı maliyetlerini güneş enerjisinden sağlayan firmalar artı olacak ya da kar oranlarını sabit tutabilen firmalar çok fazla etkilenmeyecek diyebiliriz. Ama onun dışında buradan çok fazla yukarı gitmesi bekleniyor mu dersen bana, çok fazla 95-100 doların bandından hızlı çıkıp da 110-120'leri konuşacağımızı sanmıyorum ben enerjide. Ama bir süre buralarda fiyatlama devam edebilir. Bu bir yandan da şöyle Borsa İstanbul'a yansımasını da söyleyelim. Sen de hazır Tüpraş grafiğini ekrana iletmişken yatırımcılarımıza petrol fiyatları ne kadar artarsa aslında bu işlemleri yapan hisse senetlerinde de o kadar artı fiyatlama görüyoruz. Çünkü bunlar karlılıklarını yüzdesel alıyorlar. Yani petrol 10 dolarken %10 kar ediyorsa 1 dolar kazanıyor.
Petrol 100 dolarken %10 kar ediyorsa 10 dolar kazanıyor. Dolayısıyla firmalara, hisse senedi firmalarına bu artışlar artı yansıyor. Ama ihracatçı firmalara bu maliyetler maalesef negatif bir etki yaratıyor. Tabii bu ihracatçı firmalara, sanayi firmalarına şunu söyleyebiliriz. Kısmen eğer buradaki enerji maliyetlerini sabit tutmak istiyorlarsa belki yeşil enerjiye dönüp bakabilirler. Güneş enerjisi yapabilirler. Ya da şu anda çok teşvikler var. Bunlarla ilgili yatırımlarını güçlendirebilirler diyebiliriz. Bunun dışında söyleyebileceğim şu an çok fazla bir şey açıkçası yok.
Peki bir yandan da tabii yabancı etkisine bakalım. Çünkü bugünkü 119 milyar dolar aşan o işlem hacminin içerisinde de yaklaşık %32, %33 civarında ki en son kapanışa doğru biraz daha yükseldiyse tabii kestiremiyorum ama bu civarlarda bir yabancı etkisi de vardı bugün itibariyle baktığımızda ki her günde işte adım adım oynayan, genel anlamda artmaya devam eden bir ilgiden de bahsediyoruz. Nasıl bir tablo söz konusu ve tabii önümüzdeki günlere bunun yansımasını nasıl görebiliriz?
Seçim döneminden sonra artık biraz daha klasik ekonomi teorilerinin dönülmesi, faiz artışlarına dönülmesi ve ortodoks politikalara dönülmesiyle yabancı takas miktarında artış gördük. %28-29'lardan %33-34'lere kadar çıkan yabancı takas oranlarını gördük. Fakat bu hafta bir iki kademe bunun düştüğünü ben de görüyorum. Özellikle iki gündür biraz daha çıkan bir yabancı takas oranı var. Aslında bu tamamen düzeltmenin, teknik düzeltmenin etkisi. Yoksa orta uzun vadeli giren büyük fonların hala piyasada olduğunu görüyoruz. Ve önümüzdeki dönemde de yani bu üçüncü çeyrek bilançoları ve uzun vadeli yatırıma dönen yatırımcıların da yavaş yavaş kur riskinin bertaraf olmasıyla yabancı takas oranında artış göreceğiz ve daha fazla yatırım yaptıklarını göreceğiz.
Peki şimdi biraz da Amerika cephesine bakalım. Çünkü bu gece tabii bizim saatimizde gece saatlerine denk geldiği için de artık dananın kuyruğu kopuyor diyelim ve tabii beklentiler bir artırım olmayacağı yönünde ancak bir sürpriz yapar mı FED? Tabii bu da merak edilmeye devam ediliyor. Tabii bu noktada önemli olan mesele Fed'in tonlamaları, Powell'ın mesajları ve işte o şahin bakışın devam edip etmeyeceği bütün bu açıklamaların detayları tabii en yoğun olarak soru işareti yaratan kısım. Amerikan cephesinde, Amerikan borsaları cephesinde nasıl bir tepki var? Bir yandan da nasıl bir değerlendirmeyle giriyorlar? Tabii bu FED toplantısı öncesinde seans nasıl bir ilerleyiş gösteriyor ve tabii onun yansımaları piyasaya nasıl olacak?
Bugün Dow Jones artı, S&P artı, Nasdaq'ta hafif bir düşüş gördük. Ama burada Nasdaq'ı çok baz almamamız lazım. O biraz daha teknoloji hisse senetleriyle ilgili taraf. Biraz daha S&P'ye bakarsak net tabloyu gösterecektir. Aslında Amerika piyasalarında Dow Jones ve S&P tarafına yükselen bir trendin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz son birkaç aydır. Tabii nereye kadar gider dersen çok fazla burada faizden etkilendiğini söyleyemem. Çünkü oraları zaten çoktan fiyatladı. Yani artık onlar da yeni bir hikayenin başına doğru yol alıyorlar. Artık yavaş yavaş izle gör politikaları var. Bugün FED'den pas geçilmesini %99 oranında piyasalar bekliyor ama %1'i de unutmamak lazım. Çünkü iş gücü rakamlarında işsizlik kötü bir tablo çizdi son veride ama tarım dışı istihdam pozitif geldi. Diğer yandan birçok aslında olumlu tarafı da var Amerika ekonomisinin. Dolayısıyla burada FED güç alıp biraz daha enflasyonla mücadele etmeyi tercih edebilir. Enerji maliyetlerinin artması orada da enflasyonu çünkü tetikliyor diğer yandan. Ve bu Amerika'nın çok fazla taşımak istediği bir risk unsuru da değil. Yani o %1'lik ihtimal hala önümüzde aslında duruyor. Bugün büyük ihtimalle pas geçilecek. ABD piyasaları bunu pozitif fiyatladı. Dolar endeksinde 105'in üzerini görüyorduk hafta başında. Ara ara 105'in altına indiğini de gördük. Ben yarın ve bu haftanın ABD borsalarında pozitif kalacağını yönün düşünüyorum. Ama yatırımcıların yine de bu dönemlerde mutlaka bekleyen emirler kullanmaları ve hareketli fiyatlarda zarar etmemeleri için kar al zarar durdur seviyelerini önceden belirlemeleri gerekiyor.
Evet, şimdi tabii Amerikan borsalarındaki o duruma da bir baktık. Hemen bir yandan da emtia piyasasına yansımaları da tabii merakla bekleniyor. Gelecek olan açıklamalarla beraber Fed'den gelecek mesajların özellikle de onzdaki hareketliliği nasıl etkilemesi beklenebilir? Önümüzde tabii sonbahara nasıl bir devam durumu olacak? Bugün de %0.72'lik bir performans sergiliyor. Ons cephesinde 1945 dolar 53 sent seviyesi geçerli şu an itibarıyla. Emtialardaki yansıma nasıl olabilir?
Ons tarafında bugün pozitif bir fiyatlama gördük. Tabii faiz pas geçilecek beklentisini fiyatlıyor ons altın. Dün itibariyle bu pozitif fiyatlama baskın olarak hissedildi. Faiz pas geçilirse evet ons altında artık yukarı yönlü trendin devamı beklenebilir. Ama tabii ki burada FED devamlı cebinde bir faiz silahında tutuyor. Yani orada devamlı bir mayın var. Bu da önümüzdeki ay olmazsa bir sonraki ayda, önümüzdeki ay zaten FED toplantısı yok ama bir sonraki ayda bu sefer o 25 baz puan gelecek mi bekliyor ve fiyatlıyor olacağız. Bu dönemde de 1900 ile 2000 arasında giden gelen bir ons altın fiyatı bekliyoruz. Eğer bugün pas geçilirse 1960'lar, 1970'ler bu dolar seviyeleri ons altın için beklenebilir. Tabii küresel piyasalar artı oldukça gümüş onsta da biz artı bir fiyatlama görüyoruz. Gümüş ons biraz daha endüstriyel metal olduğu için ulusal yurt dışı piyasalarına baktığımızda, küresel piyasalara baktığımızda eğer negatif bir fiyatlama varsa aralarındaki korelasyon biraz daha bozulabiliyor. Gümüş biraz daha geride kalabiliyor ya da dolar endeksi yükseliyorsa onsta bir geri çekilme görüyorsak ama küresel piyasalarda bir artı fiyatlama görüyorsak gümüş bu sefer artı gidebiliyor. Bunu yatırımcıların çok iyi takip etmesi lazım. Her zaman birbirleriyle korelasyonlu değiller. Dediğim gibi bugün pas geçilme ihtimali yüksek. Eğer bugün pas geçilirse yıl sonuna kadar bir 25 baz puan daha gelme beklentisi var piyasada. Bu Kasım olabilir, Aralık olabilir. Ama 2024'te artık çok fazla bir faiz artışına Fed'in gitmesi beklenmiyor. Hatta 2024'ün ikinci yarısında ise faiz indirimleri bazen konuşuluyor. Artık gelebilir mi? Bu Haziran'da ilk indirimi görebilir miyiz gibi. Ama önümüzde bu ay pas geçilirse, yani bugün pas geçilirse Kasım'da bir 25 baz puan ya da Aralık'ta gelme ihtimali var. Dolayısıyla o 25 baz puan önümüzde olduğu sürece ons altında 2000'lerin üzerinde hızlı bir fiyatlama beklemek çok makul değil ama 1900 ile 2000 arasında giden gelen bir fiyatlama göreceğimizi düşünüyorum.
Petrolden belli bir oranda bahsettik ama onu tabii farklı bir noktaya da bağlayarak bahsetmiştik. Şimdi bugün tabii petrole tekrar bir bakarsak gelişmeler nasıl fiyatlanıyor ve işte o 80 dolarlar ve 80 doların altındaki senaryoları konuşmaya devam ediyorduk bundan birkaç ay öncesine kadar. Şimdi de 90 dolar ve üstü senaryolarla yolumuza devam ediyor gibi gözüküyoruz. Acaba daha da üstünü görmek gibi bir durum söz konusu olabilir mi, yoksa 90 doların da altında tekrar fiyatlamalara dönebilir mi?
Ben petrolün 90-95 dolar arasında fiyatlamasını makul buluyorum. 95 ile 100'ün arasında 97-98'leri belki görebiliriz ama artık 100'ün üzerinde dediğim gibi çok fazla beklemiyorum. Burada tabii arz kısıntıları da etkili oldu petrol fiyatındaki artışta. Ama önümüzdeki dönem 100'ün üzerinde bir fiyatlama hem küresel enflasyonu çok fazla tetikler hem de burada artık dönüp baktığınızda faiz artışlarının da gör bak politikasından, bekle gör izle politikalarından yeniden artış olarak devam ettiğini görebiliriz. Çünkü burada Dolar bazlı fiyatlayan bütün emtialar aslında dönüp baktığımızda doların faizine, Amerikan tahvillerine ve Amerika piyasası üzerinden ilerliyor. Yani bu finans piyasalarında böyle maalesef ki bunu da bizim kontrol etme şansımız yok. Dolayısıyla burada aslında bir nevi bir ters korelasyon var. Aralarında bir savaş var diyebiliriz. Çok fazla ben petrolün hızlı bir şekilde düşüş yapacağını düşünmüyorum. Bu arz kısıntıları devam ettiği sürece 90 doların üzerinde biraz daha kalabilir. Hatta dediğim gibi 97-98 dolarları da görebiliriz. Ama 100 doların üzerinde hızlı bir fiyatlamada beklemiyorum. Yani öyle bir fiyatlama görebilmek için gerçekten çok hızlı büyüme gelmesi lazım. Çin tarafında işlerin çok iyi hızlanıyor olması lazım. Yani 110-120 dolarlar zaten çok ileride olur bence. Biraz daha onun için çok vakit var. Ama ilk başta 95-97 doları görme ihtimali var. Geri çekilme gelmesi için de birazcık bu arz kısıntılarının daralması ve büyüme rakamlarında maalesef geri çekilmeleri eğer görürsek ki Çin tarafı başta olmak üzere gelirse o gayri safi yurt içi hasılalarda düşüş, sanayi üretimlerinde düşüş, o zaman 80 dolarları yeniden konuşuyor oluruz. Ama onun dışında bir senaryoda çok fazla mümkün görünmüyor. Şu an herkes enflasyonla mücadele ederken bir yandan da büyümeyi teşvik ediyor. Yani ülkeler parasal sıkılaşma yapmak istiyor ama büyümeyi küçük daraltmak ya da standart etmek, sabit yapmak istemiyorlar. Büyümede yol almak istiyorlar. Mal ve hizmetleri arttırmak istiyorlar, üretimi arttırmak istiyorlar ama parasal sıkılaşmaya devam ediyorlar. İşte burada dengeler ön plana çıkıyor. Dediğim gibi büyüme rakamlarında eğer aşağı seviyeler beklentilerin altında kalan rakamlar görürsek, Çin tarafında büyüme verileri çok iyi gitmezse, çünkü Çin ciddi bir sanayi üretiminde hala dünyanın üretim merkezlerinden biri. O zaman 90 doların altını konuşuyor oluruz. Ama tabii bu sürede de arz kısıntıları çok yoğun gündemde olmaması lazım. Onun dışında 95-97 dolar bandı önümüzdeki dönemde mümkün gibi.
Tuğba, çok çok teşekkür ediyoruz ve iyi akşamlar diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar Bora.
Çok teşekkürler.